Tekstil Kent projesindeyiz. Tekstil Malatya'mız için, Türkiye'miz için çok önemli. Biliyoruz ki dünyada en önemli ihracatın Türkiye'de yapıldığını hep beraber müşahede ediyoruz. Son zamanlarda belki Çin tarafından yapılan üretim dünya piyasasını etkilese de Türkiye tekstil noktasında hem kalite açısından olsun hem de dünya pazarına yakın olması hasebiyle dünyaya hitap eden bir sektör. Malatya'da sanayi noktasında tekstilde önemli bir yer tutmakta. OSB bölgelerimiz var. Biz de bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde OSB bölgesine gidemeyen kişilerin özellikle beldelerde hem iş yükünü azaltma noktasında istihdamı sağlamak için özellikle gençler noktasında böyle beldelerde tekstil kentler inşa edilmiş oldu. Biz bugün Hatunsuyu Tekstil Kent binasının içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde burada makinaların siparişleri verildi. Burada üretime başlanılacak. Özellikle bu projedeki amacımız yerinde insanları istihdam etmek. Özellikle Battalgazi bölgesinde iş gücü çok fazla. İnsan kaynağımız gerçekten fazla ama Battalgazi bölgesinden kalkıp Yeşilyurt bölgesindeki OSB'lere çoğu vatandaşımız kendi çocuklarını, eşlerini göndermiyorlar. Biz insanları işe götürmek yerine bu projeyle işi insanların ayaklarına getirmiş olduk. Hatunsuyu önceki belde belediyemizin bulunmuş olduğu bir yer. İnşallah bu projelerimizi diğer beldelerde yaygın hale getirerek dediğimiz gibi işi vatandaşımızın ayağına götürmek istiyoruz. Tabii 6 Şubat'ta bir deprem yaşadık bölge olarak, Malatya olarak. Başlangıçta dışarıya göçler üst düzeydeydi. İnsan kaynağında sorun sıkıntılarımız vardı. Ama şu an gelmiş olduğumuz noktada üretimin %70 kapasiteye ulaştığını görmemiz bizi ziyadesiyle sevindirmiş oldu. Başlangıçta 500 kişi çalışmış olacak. Dediğim gibi hedefimiz 500'lerin çok binlerin üzerlerine, 10 binlerin üzerine çıkacak bir iş yerini hem iş yeri sahiplerine sağlamak hem de vatandaşı iş sahibi etme noktasında çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor.